ذكر وموعظة ونور.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Fatır Suresinin 31. ayet-i kerimesindeyiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ مِنَ الْكِتَابِ هُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ إِنَّ اللّٰهَ بِعِبَادِهِ لَخَبِيرٌ بَصِيرٌ. ثُمَّ أَوْرَثْنَا الْكِتَابَ الَّذ۪ينَ اصْطَفَيْنَا مِنْ عِبَادِنَا فَمِنْهُمْ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ وَمِنْهُمْ مُقْتَصِدٌ وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللّٰهِ ذَٰلِكَ هُوَ الْفَضْلُ الْكَبِيرُ. وَالَّذ۪ينَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ مِنَ الْكِتَابِ هُوَ الْحَقُّ. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sana vahyetmiş olduğumuz kitaptan vahyetmiş olduğumuz ayetler var ya, o ayetler haktır, doğrudur, gerçekleri anlatmaktadır, yansıtmaktadır. Musaddikan lima beyne yedeyhi. Bu ayetler daha önce bilmiş olduğunuz, tanımış olduğunuz kitapların ayetlerini tasdik edici şekilde gelmiştir. Yani Kur'an'ın ayetleri, İncil'in, Tevrat'ın, Zebur'un ayetlerini tasdik edici şekilde gelmiştir. Yani İncil'de, Zebur'da, Tevrat'ta Allah ne indirdiyse Kur'an'da da onu indirmiştir. Aynı ilkeler, aynı gerçekler, aynı doğrular, aynı ahlaki, dini ilkeler Kur'an'da indirilmiştir ki bu inen ayetlerin hükümlerine, ihtiva ettiği manasına baktığınızda bunun böyle olduğunu zaten anlarsınız. Kitaptan ilmi olanlar, kitap ehli olanlar, yani Kur'an'dan önceki kitapların ehli olanlar bunu bilir ve bunun tasdikleyici bir ayet olduğunu, yani Kur'an'dan gelen Kur'an'ın ayetlerinin daha önceki kitapların ayetlerini tasdik eder nitelikte olduğunu bilir, görür, tanır. Bu ne demektir? Şimdi ortada Tevrat yok, gerçek bir Tevrat yok, gerçek bir İncil yok, gerçek bir Zebur yok. Aslında var, hepsi Kur'an. Yani gerçek Tevrat nedir diye sorulsa deriz ki gerçek Tevrat Kur'an'dır. Gerçek İncil elimizde yok. Gerçek İncil acaba nedir? Gerçek İncil Deriz ki Kur'an-ı Kerim. Gerçek Zebur ortada yok. Gerçek Zebur'u bilmek, görmek, tanımak, okumak istiyoruz dese bir insan, deriz ki ona sen Kur'an'ı oku, Zebur'u okumuş olursun. Neden böyle? Çünkü Allah hepsini ana kitaptan göndermiştir. Levh-i Mahfuz'dan göndermiştir. Kur'an'ın ayetleri daha önce indirilmiş olan kitapların ayetlerini tasdikleyici bir niteliktedir. Dolayısıyla bunlar benzerdir, aynıdır. Aynı hükümleri ihtiva eder. Aynı ana kitaptan gönderilmiştir. Gönderen Allah'tır, aynıdır. Getiren Cibril'dir, aynıdır. Gönderilen peygamberler İsa aleyhisselam, Musa aleyhisselam, Davud aleyhisselam hepsi peygamberdir. Nübüvvet özelliği itibariyle aynıdır. Peygamberimizle aynıdır. Öyleyse bir Hristiyan, bir Yahudi dese ki ben gerçek İncil'i, gerçek Tevrat'ı okumak, bilmek, tanımak istiyorum derse, ona deriz ki sen Kur'an'ı oku, işte Kur'an gerçek Tevrat'tır, gerçek İncil'dir, gerçek Zebur'dur. Kur'an'ı okursan bunun anlamış olursun, tanımış olursun, bilmiş olursun. Çünkü Kur'an bu kitapları tasdikleyici mahiyette önce inen ayetlerin aynısını gönderici mahiyette gönderilmiştir. O niteliği taşır. Nereden anlıyoruz bunu? Musaddikan lima beyne yedeyhi. Şu anda insanların vakıf olduğu Tevrat'ın, İncil'in, Zebur'un ayetlerini tasdikleyici, teyit edici, bozulan yönlerini, insanların bozduğu yönleri düzeltici, insanların unuttukları yönleri insanların aklına getirici, insanların yanlış yorumlarla yanlış mana verdikleri bu ayetlerin doğrusunu indirici, bildirici, beyan edici olarak Kur'an'ı gönderdik buyuruyor Allah Azze ve Celle. İnna Allaha bi'ibadihi lehabirun basir. Muhakkak ki Allah kulları hususunda çok onların yaptığı her şeye vakıftır, yaptıklarından haberdardır ve onların yaptığı her şeyi en ince ayrıntısına kadar görendir, bilendir. ثُمَّ أَوْرَثْنَا الْكِتَابَ الَّذ۪ينَ اصْطَفَيْنَا مِنْ عِبَادِنَا. Biz daha sonra önce göndermiş olduğumuz kitapları, ümmetleri bozdular. O kitapların ihtiva etmiş olduğu hükümlerden uzaklaştılar. O kitapları değiştirdiler, tahrif ettiler, işlerine geldiği gibi yaptılar, yorumladılar. Onlarca Tevrat yazdılar, onlarca Zebur yazdılar, binlerce İncil yazdılar. Herkes kafasına göre bir kitap yazdı ve bunlara Allah'ın kitabı dediler. Halbuki insanların uydurdukları bir takım sözlerden ibaret bu kitaplar. Gerçek Tevrat, gerçek İncil, gerçek Zebur yok. Kur'an haricinde hepsi tahrif edilmiş, bozulmuş. Kur'an'ı da bozmaya çalıştılar ama bozamıyorlar. Allah Azze ve Celle Kur'an son kitap olduğundan, Peygamberimiz peygamberlerin mührü sonuncusu olduğundan ve ümmete olan merhametinden dolayı Kur'an'ı koruyor. Birçok insan Kur'an'ı bozmak için uğraşmıştır tarihte. Ama Allah koruyor. Allah Kur'an'ı koruyor. Kur'an öyle bir kitap ki milyonlarca hafızın kafasında. Bugün Kur'an'ın kitapları toplatılsa, yok edilse milyonlarca hafızın kafasında Kur'an var. Aynısını yazarlar. Milyonlarca hafız. Dünyanın her tarafında. Kur'an kalpten kalbe, gönülden gönüle, akıldan akıla, beyinden beyine naklediliyor. Kur'an böyle tevarüs edilen bir kitap. Allah onu koruyor. Kur'an'ın bu şekilde korunması bu ümmet için, insanlık için bir rahmettir. Ancak şöyle bir şey oluyor. Bazı insanlar Kur'an'ın bazı ayetlerini beğenmediklerinden dolayı, bak bunlar bazen Müslüman, hatta biz alimiz de diyorlar, ayetleri beğenmediklerinden dolayı ayetlerin manasını değiştirmeye çalışıyorlar. Yani ayeti değiştiremiyor ama diyor ki mana itibariyle öyle değildir. Örnekleri var. Ancak bunları tabii burada dile getirmek istemiyorum. Örnekleri var. Bazı insanlar bu mana böyledir diyor. Kendi uydurduğu bir şeyi, kendi uydurduğu bir şeyin var olduğunu ispat edebilmek için Kur'an'ın ayetlerini kendi kafasına göre yoruyor. Var, çok örnekleri var. Var, böyle insanlar var. Yani bunun için tabii ki konuşulabilir daha sonra.
Örnekleri var. Bu insanlara karşı da dikkatli olmak lazım. Bir insan, bir Müslüman, ey hoca sen bunu söylüyorsun da nereden söylüyorsun diye sorduğunda Kur'an'dan söylüyorum diyor. Kur'an'dan söylüyorum. Mesela bir örnek verelim hadi. Bazı insanlar onlara tabi olan insanlara diyorlar ki siz bizi her gün yarım saat düşüneceksiniz. Her gün siz bizi yarım saat düşüneceksiniz. Yarım saat bize saygı göstereceksiniz. Yarım saat bize sevgi göstereceksiniz. Yarım saat bizden yardım isteyeceksiniz. Yarım saat bize sığınacaksınız. Yarım saat derdinize deva isteyeceksiniz. Bizden isteyeceksiniz gibi şeyler söylüyorlar. Adam da diyor ki ya ben seni niye düşüneyim yarım saat? Niye sana yarım saat sevgi, yarım saat saygı, yarım saat tefekkür veya 45 dakika tefekkür seni yapayım? Hayırdır? Ben Allah'ı düşünürüm. Seni niye düşüneyim? Diyor bunu Allah emretti. Nasıl? Bak diyor Kur'an'da ayet var. Nerede ayet? Göster. Ve rabitu ayeti var diyor. Halbuki ayet onun o iftirasıyla ilgili değil. Onun o beyanıyla ilgili değil. Onun o yalanıyla ilgili değil. Ayet nedir? Cephede kafirlere karşı savaşırken kenetlenin demek. İrtibat kurun, murabıt olun, birbirinize kenetlenin, kaçmayın, omuz omuza verin, savaşın. Ayet o. Ayet onu söylüyor. Ama oradan bir şey bulmuş kendisine. İşte size bir örnek. Buna benzer örnekler bayağı var. Bayağı var. Başka şeyler de var. Ancak Allah müsaade etmesin böyle insanların bu ayetleri kendi kafalarına göre tahrif etmelerine, mana itibariyle tahrif edebiliyorlar. Ama Müslümanlar uyanık olmalı, işin aslını öğrenmeli. Yani bunlar niye bu şekilde söylüyorlar da insanlar kanıyorlar? Çünkü insanlar Kur'an'dan uzak. İnsanlar Kur'an'ı bilmiyor. Yani bir sahabe gelse sahabeyi kandıramazlardı. Niye? Sahabe Kur'an'ı biliyor. O ayetin ne olduğunu da biliyor. Ona derdi ki dur uyanıklık yapma, o ayetin manası o değil. Bunu diyecek adam yok. Niye yok? Öğrenmiyor. İlim öğrenmiyor. Kur'an'ı öğrenmiyor. Bilmiyor. Yani insanların çoğu bırakın Kur'an'ın manasıyla ilgili bilgi sahibi olmayı, lafzıyla ilgili de bilgi sahibi değil. Yani Arapça Kur'an'ı okumayı bilen insanların adedi de o kadar az ki %5 gibi düşünebilirsin. O kadar az yani. Bu ne ya? Bizim kitabımız bu kadar önemsiz mi? Benim hayatımın en önemli işi Kur'an'ı öğrenmek olmalı. Hayatımın en önemli işi, en önemli çalışması Kur'an'ı bilmek, tanımak için gayret sahibi olmam, çalışmam, değer vermem, buna vakit ayırmam. Ne diyoruz biz? Kur'an'ı okumaya, onu anlamaya vaktimiz yok. Niye vaktim var?
Birçok şey var. Mesela insanlar vakit buluyor. Dizilere, maçlara, oyun eğlencelere, kahve köşelerinde akşama kadar böyle aval aval sokağa bakmaya vakti var. Ama Kur'an'ı öğren, bir ayet öğren dediğin zaman vaktim yok. Tabii senin vaktin var da yok. Ayırmıyorsun çünkü. İlme gelince mesela vaktim yok. Her türlü dedikoduya, efendim boş sözlere vaktim var. Kur'an'ı öğrenmeye gelince vaktim yok. Sünneti öğrenmeye gelince vaktim yok. İnsanlar böyle cahil kaldığından bir uyanık çıkıyor, diyor ki Kur'an böyledir. Bir adam çıkıp da diyemiyor ki ya sen o ayeti konuşuyorsun da ne alaka kardeşim? Ben o ayeti okudum, tefsirini de okudum. O ayet cepheden bahsediyor. Ne alaka sen kendine uydurdun bu ayeti? Diyebilecek bir adam olsa o çapkın öyle konuşamaz bir de. Yani herkes insanların cehaletini bir ganimet bilerek kafasına göre İslam anlatıyor. Kafasına göre Kur'an anlatıyor. Menfaati neyi istiyorsa, menfaati neyi gerektiriyorsa çeliyor, çeldiriyor, sapıyor, saptırıyor. Maalesef var böyle insanlar. ثُمَّ أَوْرَثْنَا الْكِتَابَ الَّذ۪ينَ اصْطَفَيْنَا مِنْ عِبَادِنَا. Biz daha sonra o en son indirdiğimiz kitabı seçmiş olduğumuz kullara miras olarak bıraktık. Seçmiş olduğumuz kullara miras. Kim bunlar? Müminler. Hangi kitap bırakıldı? Kur'an-ı Kerim. Müminlerin mirasıdır. Müminler ayrıcalıklıdır. Kur'an-ı Kerim'e iman ettiklerinden dolayı Allah'ın seçtiği kullar hükmünde olmaktadırlar. Yahudiler diyorlar ki Allah bizi seçti. Ya zamanında İsrailoğulları Musa Aleyhisselam'a iman ettiği için, Tevrat'a iman ettikleri için Allah onlara bir değer vermişti. Onlara değer verdi Allah. Ancak Allah kim onun yolundan giderse ona değer verir ki öyle. Yani bir kavme, kavim olduğundan dolayı değer verecek değildir. Veya kanından, renginden dolayı veya soyundan, sopundan dolayı değil, renginden dolayı değil, milliyetinden, ırkından dolayı değil, imanından dolayı Allah değer verecektir. Bunu da böyle bilmek lazım. فَمِنْهُمْ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ. Onlardan kimi vardır ki nefsine zulmetmektedir. Miras aldığı kitabı unutup, nefsine zulmedip kitabı unutup, İslam'dan, Kur'an'dan uzak bir hayat yaşayarak nefsine zulm edecek bir vaziyete gelmişlerdir. وَمِنْهُمْ مُقْتَصِدٌ. Bazıları da orta yol tutar. وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ. Bazıları da hayırda yarışır. Biiznillah, Allah'ın izniyle. ذَٰلِكَ هُوَ الْفَضْلُ الْكَبِيرُ. İşte bir insan hayırda yarışıyorsa Allah'ın izniyle O büyük bir fazilet üzeredir, büyük bir nimet üzeredir, büyük bir nimeti hak edecek olan kullar arasındadır. Allah bizleri onlardan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala nebine Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.